Merhaba arkadaşlar, ben Azize İnci. Seyr-i Lezzet sayfama hepiniz hoş geldiniz. Hepinize buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugün çok güzel bir tarifte tekrar birlikteyiz. Bugün lahmacunu evde yapacağız inşallah. İlk baktığınızda lahmacun evde yapmak için zor bir yemek gibi gelebilir. Ama bence hamur işinden birazcık anlıyorsanız lahmacunu da evde kolaylıkla yapacaksınızdır. Benim çocuklarım lahmacunu çok sevdikleri için ben uzun zamandır lahmacunumu evde kendim yapıyorum. En azından içine ne koydum, ne var hepsini biliyorum. İsterseniz tarifimize yavaştan başlayalım. Öncelikle içini hazırlıyoruz. Ben içinde üç soğan kullandım. Burada dört gibi görünüyor ama birinin içinden iki tane çıktı. O yüzden üç tane soğan robotuma alıyorum. Siz isterseniz ince ince de doğrayabilirsiniz. Arkasından beş adet sivri biberim var. Onları da robota doğradım. iki diş sarımsak koydum. Ve bunları robottan geçirdim. Dediğim gibi siz isterseniz elinizde de ince ince doğrayabilirsiniz. Ben iç malzemesini hazırlarken bir tane kırmızı biber, kapya biber yani koymayı unutmuşum. Onu çok sonradan ekledim. Siz listenize bir tane de kapya biber eklerseniz iyi olur. Daha sonra robota üç adet domatesimi doğradım robottaki malzemenin üzerine ve bunları tekrardan robottan geçirdim. Bütün malzemelerimizi robottan geçirdikten sonra bu karışımımızı bir karıştırma kabına alıyoruz. Daha sonra üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. Ben baharat olarak bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığına yakın pul biber ve bir yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ben sıvı yağını az kullandım çünkü benim kıymam yağlı bir kıymaydı. Eğer sizin kıymanız az yağlı veya orta yağlıysa duruma göre sıvı yağınızın miktarını arttırabilirsiniz. Bir çay bardağına çıkarabilirsiniz. Kıymayı da yedi yüz elli gram civarında kullandım.
Daha sonra bu karışımı güzelce yoğurdum. Daha sonra üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçası ekledim. Onlarla da güzelce yoğurdum. İç malzememi daha sonra üzerini kapatarak bir kenara dinlenmesi için alıyorum. Ee, iç malzememiz en az bir saat dinlenirse daha iyi olacaktır. Bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. İç malzememizi hazırlayıp kenara aldıktan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. sekiz su bardağı una iki su bardağı ılık süt koyuyorum ve bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Ve unumuzun aldığı kadar suyla yavaş yavaş ekleyerek kontrollü bir şekilde bir hamur yoğuruyoruz. Ben mayasız bir hamur kullanıyorum. Siz isterseniz mayalı hamur kullanabilirsiniz. Ama benim bu hamurum gerçekten çok lezzetli oluyor. Bence denemenizi tavsiye ederim. Ama süt mutlaka koymalısınız. Bu hamura lezzet veren aslında o iki bardak ılık süt. Yoğurduğumuz hamuru tezgaha alıp orada da yoğurmaya devam ediyoruz. Çok sert olmayacak bir hamur yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve yumuşak bir hamur. Daha sonra hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Yaklaşık benimki yirmi dört yirmi beş tane beze oldu. Mandalinadan daha küçük boyutta, hatta ceviz boyutunda bezeler hazırlıyoruz. Öyle demem daha doğru olur gibi geldi. Ben tavada yaptığım için tavalarım çok da büyük olmadığı için biraz küçük hazırladım. Tabii siz tava boyutunuza göre hamur bezelerinizi büyütebilirsiniz. Şu an videoda gördüğünüz boyutta küçük küçük bezeledim. Bezelediğimiz hamurları kenarda temiz bir bezle üzerini örtüyoruz. Ve sonra tek tek açmaya başlıyoruz.
Burada sistem hamuru aç, içini koy ve pişir. Benim hamurların boyutu, e, servis tabağı boyutunda oldu. Yaklaşık yirmi beş santim çapında. Açtığımız hamurun harcını güzelce kaşığın ters tarafıyla seriyoruz. Güzelce her tarafına yayıldığından emin oluyoruz. Daha sonra ocağın üstünde kızdırdığımız tavanın içine koyuyoruz. Ben tavada pişiriyorum. Fırında pişiren de var. Ben hiç denemedim fırında. Hep tavada pişirdim. Kimileri tavada pişmeyeceğini düşünüyor. Emin olun çok güzel pişiyor. Bence mutlaka denemelisiniz. Kapat, kapağını kapalı tuttuğunuz sürece hiçbir sorun olmayacaktır. Yani kıymalar çiğ kalmayacaktır. Şu an videoda gördüğünüz gibi gayet güzel pişiyor. Ben hızlı olması adına iki tavada aynı anda pişiriyorum. Bütün lahmacunlarımızı bu şekilde pişirdikten sonra lahmacunlarımız servise hazırdır. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beni Instagram üzerinden takip eder ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.